Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. 11. sınıflar 1. dönem 1. yazılı sınava hazırlık sorularımız var. Hemen isterseniz soru çözümlerimizle başlayalım. Sorularımız arkadaşlar Miray Yayınlarından alınma. Buradan Miray Yayınlarına da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi birinci sorumuz şöyle. Eşit bölmeli aynı düzlemdeki K, L, M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Çözümünü gösteriniz. Şimdi arkadaşlar farklı şekillerde bu soruyu çözebiliriz. En pratik yöntemlerden biri ucuca ekleme yöntemi. Vektörleri ucuca eklerken arkadaşlar sıralama önemli değildir. Yani bizden K artı L artı M'yi istiyor. Burada sıralama önemli değil. İstediğiniz vektörden başlayabilirsiniz. Ama belki şuna dikkat etmek gerekebilir. Burada verilen birim karelerin dışına taşmamaya çalışalım. Bakın burada elimizde bir L vektörü var. Bakınız L vektörü şöyle. Onun ucuna K vektörünü eklersem buraya gelir. Sonra da bir birimlik M vektörü var. Onu da ekledim. Şurası da bir birim. Başlangıçtan bitişe. Bakın başlangıç burası, bitiş burası. Başlangıçtan bitişe çizdiğim vektör bileşke vektördür. Bakın çiziyorum şu. Şimdi bize büyüklüğü de sorulduğu için büyüklüğünü de şu şekilde. Bakın yatay ve düşey bileşenlerine bakacağım bunun. Bakın düşeyde arkadaşlar 3 birim. Yatayda da arkadaşlar 3 birim. Dolayısıyla bunları yazacak olursam bakın burası 3, burası 3. Bizden istenen bileşke vektör bu durumda ne oluyor? 3 kök 2 oluyor. O zaman bileşke vektörün büyüklüğü arkadaşlar 3 kök 2 birim bulunur. Tabi dediğim gibi arkadaşlar farklı şekillerde bunun çözümünü yapabilirsiniz. Bu vektörleri toplamanın bir yöntemi de arkadaşlar dik bileşenlerine ayırmaktır. Dik bileşenlerine bu şekilde ayırabileceğiniz gibi, yani bir tabloda gösterebileceğiniz gibi bir eksen üzerinde de gösterebilirsiniz. Şimdi tabloda gösterdim. Sırasıyla yapalım. Bakın arkadaşlar K vektörünün yatayda 1, düşeyde 2 birimlik bileşenleri var. Tabi yatayda x ekseni eksi x yönünde olduğu için eksi 1 artı y yönünde 2 birimlik bir bileşeni var. Şimdi L'ye bakalım. Bakın L'nin arkadaşlar yatayda 3 birim. Yani artı x 3 birim. Artı y'de de 1 birimlik bileşeni var. M'nin de arkadaşlar dikkat ederseniz artı x'te 1 birim, y'de bileşeni yok. Şimdi bileşke ne olur? Bunları toplarız arkadaşlar. Şuraya dikkat. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. 3, y'de ise 3 birim. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. X ekseninde 3, Y ekseninde 3 birim. Bu iki vektörün bileşkesi istenmişti bizden. 3'e 3. Bakınız paralel kenar yöntemiyle bileşke R ile ifade ettiğimiz vektör ne olur? Büyüklük olarak arkadaşlar 3 kök 2 olur. Bakın arkadaşlar bu şekilde grafikle çözümü yapabildiğiniz gibi şu şekilde dik bileşenlerine ayırarak da yapabilirsiniz. Bakın K için demiştik ki eksi x'te 1 birim artı y'de 2 birim. L'de arkadaşlar x'te 3, y'si 1.
M için x'i 1, y'si yok. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu 1, şu 1'i götürür. Yatayda 3 birim, düşeyde 3 birim, birbirine dik iki tane vektörümüz var. Bileşke 3 kök 3 şeklinde bulunmuştu. Peki birinci soru bu şekilde. Hemen ikinci soruya geçelim. X noktasından suya göre VM hızıyla giren yüzücü akıntı hızının 8 metre bölü saniye olduğu bir nehirde Y noktasından karşı kıyıya çıkmaktadır. Buna göre yüzücünün suya göre hız büyüklüğü VM kaç metre bölü saniyedir? İşlemleri gösteriniz. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer akıntı olmasaydı yüzücümüz suya göre hız büyüklüğüyle şu şekilde karşı kıyıya çıkacaktı. Fakat yüzücümüz arkadaşlar X'ten girip Y'den çıktığına göre demek ki akıntı arkadaşlar bakın şu kadar büyüklükte, bileşke hız bu şekilde ve bu doğrultuda Y noktasına çıkmış. Şimdi bunu şu şekilde çözebilirim arkadaşlar. Bakınız şuradaki suya göre hızına dikkat ediniz. Suya göre hızı bu. Bunun iki tane bileşeni var. Bir tanesi yatay bileşen, yani şu yöndeki bileşen, bir de düşey bileşen. Bakın yatay bileşeni VM çarpı cos 60'tır. Cos 60 da 1 bölü 2. Dolayısıyla buradaki bileşen VM bölü 2'dir. Bakın buraya dikkat edin. Kendi hızının yatay bileşeni bu. Akıntı hızıyla aynı olmalı ki yüzücümüz direkt karşı kıyıya çıkabilsin. Bakın kendi hızının yatay bileşeniyle ne yapıyor? Bu tarafa gitmek istiyor. Akıntı ise onu bu tarafa götürmek istiyor. İkisi birbirini götürüyor ki bakınız tam karşıdaki Y noktasına çıkabiliyor. Bu durumda arkadaşlar VM bölü 2 akıntı hızına büyüklükçe eşittir. O zaman şurayı rahatlıkla yazabiliriz. VM bölü 2 eşittir. Akıntı hızı 8 olduğuna göre suya göre hızı arkadaşlar 16 metre bölü saniyedir deriz. Üçüncü sorumuz yatay sürtünmeli yüzeyde duran 2 kilogram kütleli cisme 30 Newton büyüklüğündeki F kuvveti şekildeki gibi etki etmektedir. Cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı 0,2'dir. Cisim üzerindeki kuvvetleri isimlendirip yukarıdaki koordinat düzlemde çizerek gösteriniz. Hemen arkadaşlar bakın bu kuvvetin iki tane bileşeni var. Bir tanesi yatay, bir tanesi de düşey bileşen. Şimdi buradaki açıyı taşıyorum. Bakın Z harfinden şurası 37 derece olur. Bu durumda arkadaşlar şuradaki bileşen F kuvvetinin arkadaşlar yatay bileşeni açıya komşu olduğu için cos 37 derece. Bu X bileşeni, buna Fx diyelim. Şuradaki bileşen de arkadaşlar Fy bileşeni. Fy bileşeni ise F çarpı açıya uzak olan bileşen olduğu için sin 37 derece. Şimdi bunların büyüklüklerini de hesaplayalım. Bakınız F30 cos 37 0,8. Bunları çarparsak arkadaşlar Fx'in büyüklüğü 24 Newton bulunur. Aynı şeyi burası için yapalım. 30 çarpı sin 37 0,6'dır. Bunları çarparsak arkadaşlar 18 Newton bulunur. Bir de cismin ağırlığı var. Onu da gösterelim arkadaşlar. Cismin ağırlığı da aşağı doğru. G eşittir. Kütlemiz 2, yer çekimi 10, ağırlığı da 20 Newton hesapladık. Yüzeyin buna bir tepkisi olacak. Yüzeyin tepki kuvveti de nedir arkadaşlar? Bakınız N eşittir aşağı doğru ağırlık ile aşağı doğru Fy bileşeninin toplamına eşittir. Ağırlığı 20 Newton bulduk. Fy'yi de 18 olarak hesaplamıştık. Bu durumda arkadaşlar yüzeyin tepki kuvveti 38 Newton olur. Bize de arkadaşlar bu kuvvetleri göstermemiz istenmişti. Şimdi cisim üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Sırasıyla yazalım. Bakınız şu yönde cismi harekete geçirmeye çalışan, yani artı x yönünde Fx kuvveti var.
Aşağı doğru ağırlık ile Fy var. Onları gösterelim. Aşağı doğru cismin ağırlığı, bir de arkadaşlar F kuvvetinin düşey bileşeni yani Fy. Bir de ağırlık. Büyüklüklerini de yazalım. 20'ye. Bunda 18 bulmuştuk arkadaşlar. Fx kuvveti de 24 Newton'du. Yüzeyin tepki kuvveti cisim düşeyde dengede olduğuna göre arkadaşlar yüzeyin tepki kuvveti N'di. Bu ikisinin toplamına eşit. Yani arkadaşlar 38 Newton olur. Şimdi cismimiz arkadaşlar 24 Newton'luk yatay kuvvet etkisiyle hareket etmeye çalışırsa harekete ters yönde cisme bir sürtünme kuvveti etki eder. Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetini de hesaplayalım arkadaşlar. K çarpı N'di. Yüzeyin sürtünme katsayısı 0,2 verilmişti. 2 bölü 10. Yüzeyin tepki kuvvetinde 38 bulmuştuk. Çarparsak 76 bölü 10'dan arkadaşlar 7,6 Newton olur. Bu durumda sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de 7,6 Newton eksi y yönünde olur arkadaşlar. Madem bulduk, cisim üzerinde de gösterelim. Bu da sürtünme kuvvetidir. Yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kuvvetleri göstermiş olduk. Soru 4. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda esnemeyen iple birbirine bağlı K ve L cisimlerinin kütleleri sırasıyla 6 kilogram ve 2 kilogramdır. Buna göre serbest bırakılan cisimlerin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? İşlemlerinizi gösteriniz. Şimdi değerli arkadaşlar cisimlerin ağırlıklarını gösteriyorum. Yerçekimi ivmesi 10 olduğu için L cisimimizin ağırlığı 20 Newton. K cisimimizin ağırlığı 60 Newton. Bakın 60 ile 20 çekiyor. 60 daha büyük kuvvet olduğu için net kuvvet bu yönde. Dinamiğin temel prensibini yazabilirim. F net eşittir M toplam çarpı A'dan. Bakın 60 çekerken 20 engelliyor, eşittir toplam kütle. Kütlelerimiz 6 ve 2 topladık. Burası 40 Newton yapar. Eşittir 8 çarpı A'dan. Buradan ivmeyi çekersem 5 metre bölü saniye kare bulunur. İvmeyi bulduk. Sorulmamış ama arkadaşlar ola ki sizin sınavınızdan çıktı. İp gerilmesi istenebilir. İp gerilmeleri cisimlerden dışarı doğru aynı ipte aynı gerilme oluşur. Bakınız ip gerilmesini istersek buradan, istersek de arkadaşlar buradan hesaplayabiliriz. İkisinde de aynı sonuç olur. Şimdi burada bakalım T 20'den daha büyüktür. Dinamiğin temel prensibini yazıyorum arkadaşlar ayrı ayrı cisimler için. Bakınız T daha büyük. Neden? Çünkü hareket yönü net kuvvetin yönü. T eksi 20 eşittir. Burayı analiz ettiğimiz için burası net kuvvet eşittir. Kütlemiz 2, ivmemiz 5. Bu durumda arkadaşlar ip gerilmesi 30 Newton bulunur. Aynı şeyi buradan da hesaplayabiliriz ama burada 60 Newton T'den büyük. Çünkü cismin hareket yönü net kuvvetin yönüdür. 60 eksi T eşittir. Kütlemiz 6. İvmemiz de 5'ti. Bu ivme arkadaşlar bütün sistemin ivmesidir. Dolayısıyla T eşittir. Diğer tarafa artı gitti. 2 kere 5 30 bu tarafa eksi olarak gelirse 30 Newton. Zaten aynı ip, aynı gerilme olması gerekir demiştik. Soru 5. Bir cisme ait hız zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Cisme ait ivme zaman grafiğini çiziniz. Önce arkadaşlar ivmeyi tanımlayalım. İvme birim zamandaki hız değişimidir. Yani delta V bölü delta T'dir. Şimdi hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verir arkadaşlar. Buradaki üçgenlere bakacağız arkadaşlar. Bakın 0 ile 5 saniye arasında bir üçgenimiz var. Hemen şu üçgenin eğimine bakalım. Eğim karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Buradaki ivme A1 olsun. Bakınız hız 10'dan 30'a çıkıyor. Dolayısıyla hız değişimi ne olacak arkadaşlar? Son hız eksi ilk hız dediğimiz için 30 eksi 10. Bu değişimi kaç saniyede gerçekleştirmiş? 5. Dolayısıyla arkadaşlar 20 bölü 5'ten 0 ile 5 saniye arasındaki ivmemizin büyüklüğü 4 metre bölü saniye kare olur. Peki bir de şuradaki ivmeye bakalım. Burası da A2 olsun. İvme neydi? Hızdaki değişim bölü zaman. Fakat arkadaşlar buraya dikkat edin. Hızdaki değişim son hız eksi ilk hızdır. Son hız eksi ilk hız. Şimdi dikkat ediniz. Bakınız hızı 30'dan 10'a, şuradaki 10'a düşmüş. Dolayısıyla son hız 10. İlk hız 30 bölü zaman arkadaşlar. Buradan da eksi 20 bölü 5'ten eksi 4 metre bölü saniye kare olur. İvme zaman grafiğimizi çizebiliriz arkadaşlar. Şurası ivme ekseni, şurası zaman ekseni olsun. İvme zaman. Bakın arkadaşlar 0 ile 5. saniye aralığı, bir de 5 ile 10. saniye aralığı. Şurası 5, şurası 10. Dikkat ediniz arkadaşlar, 0 ile 5 saniye aralığında ivmemiz 4. Çünkü arkadaşlar hızımız düzgün değişiyordu. Bu durumda ivmemiz sabit ve büyüklüğü de 4 bulmuştuk. 5 ile 10. saniyeler aralığındaki ivmemiz de eksi 4 olmuştu arkadaşlar. Dolayısıyla 5 ile 10. saniyeler arasında yine ivmemiz sabit. Çünkü hızdaki değişimimiz düzgündü. Bu durumda grafiğimiz bu şekilde olur değerli arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuz, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda belli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim 3T sürede yere çarpıyor. Buna göre cismin son T sürede aldığı yol ilk T süre içinde aldığı yolun kaç katıdır? Şimdi cismimizi serbest bırakalım arkadaşlar. Serbest bırakmak ilk hızın 0 olması demek. Değerli arkadaşlar, serbest bırakılan bir cismin hızı her saniye G kadar artar. Yer çekimi ivmesi kadar. Dolayısıyla diyelim ki T süre geçti. T süre içerisinde hızı V oldu. Bu V'nin karşılığı ne olacaktır? GT. Peki bir T daha geçti arkadaşlar. Şu V1 olsun. Burası V2. Bir T süre daha geçerse hızımız G çarpı 2T olur. Peki bir T daha geçsin. Bu da V3 eşittir G çarpı 3T olur. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bu arada T, şu arada T ve bu arada T geçti. Sabit ivmeli hareket eden cismin arkadaşlar aldığı yolu ortalama hızla hesaplayabiliyoruz. Ortalama hız da ilk hız artı son hızın aritmetik ortalaması çarpı zamandır. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız. Şu arada yaptığı yer değiştirme, yani aldığı yol bu arada doğrusal yol. Şu iki hızın aritmetik ortalaması, yani GT artı sıfırın ortalaması ne olur? GT bölü 2 çarpı geçen zaman. Burada iki hızın ortalaması ne olur? 3GT bölü 2 çarpı geçen süre T. Burada aldığı yol ne olacaktır? İkisinin ortalaması 5GT bölü 2 çarpı T. Yani evet arkadaşlar, hatırladığınız gibi H, 3H, 5H. Sabit ivmeli hareket yapan bir cismin aldığı yollar bu şekildeydi. Bu durumda arkadaşlar son T sürede aldığı yol ne olacaktır? 5H. İlk T sürede aldığı yol H olduğuna göre bunların oranı ne olur? 5 olur. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Kolay gelsin.